Soru. M N eleman doğal sayı yedi M artı on bir N eşit üç yüz otuz yedi olduğuna göre M yerine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Bu soru efendim yani kısa sürede nasıl çözülür bunu anlatacağım. Yani soruyu e, soruya direkt burada M ve N yerine sayı vererek çözmeye kalkarsanız hangi M değerleri, hangi N değerleri, hangi doğal sayıları vereceğimizi bilemeyebiliriz. Çünkü burada sayı vermeye kalktığımızda M yerine örneğin beş, altı, yedi rastgele sayılar vereceğiz ve e, o bulduğumuz sayı e, koşulu sağlayacak. Yani zaten öğrencinin ilk etapta denediği yöntem bu. Şimdi M ve N yerine hangi sayıları vereceğimizi bilirsek sorunun çözümü daha kısa sürer. Ee, sorular birdeki videoda e, her tarafı e, bölmüştük orada mesela eşitliğin sol ve sağını. E, ama üç yüz otuz yedi burada yedi ve on bire bölünmediği için o yöntem burada işe yaramaz. Burada şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Bu tür sorularda bu gayet kullanışlı bir yöntem oluyor. yedi M artı on bir N eşittir üç yüz otuz artı yedi şeklinde ikiye böleceğiz. Dikkat ederseniz üç yüz otuz on bire bölünüyor. yedi zaten yediye bölünüyor. Şimdi on bir N ile yediyi yer değiştireceğiz. yedi M eksi yedi eşittir üç yüz otuz eksi on bir N şeklinde yazdıktan sonra sol tarafta yedi parantezine, sağ tarafta on bir parantezine alacağız. Bundan sonra dikkat ederseniz bunun, bu eşitliğin sağlanması için buranın on birin bir katı olması lazım. otuz eksi n'nin de yedinin bir katı olması gerekir. Tabii K eleman Z. Buradan yola çıkarak M eksi bir on bir K'ya eşit.
otuz eksi n de yedi K'ya eşit diyebiliriz. Buradan m eşittir on bir K artı bir yazılır. N de otuz eksi yedi K yazılır. Gördüğünüz gibi şimdi e, M ve N'yi yani bir şey düşünmeden direkt K yerine değerler vererek bulabiliriz. Şimdi K yerine işte eksi bir ile başlayalım. K eksi bir için M eksi bir yazarsak eksi on bir e, eksi on olur. Ama burada doğal sayı dediği için K yerine eksi bir yazamayız. Yani bu iptal. Şimdi o zaman K yerine sıfır yazalım. K eşittir sıfır için M eşittir bir olur. N ne olur? otuz. Şimdi bu devam etmek zorundayız. Olmayana kadar sayı vereceğiz. K eşittir bir için M eşittir on iki, N eşittir yirmi üç. K eşittir iki için M eşittir yirmi üç. Evet, on dört, on altı oluyor. Şurada iki yazıyorsunuz. Böyle hızlıca, rahatça sayı verebilirsiniz. Koşul sağlanmayana kadar sayı veriyoruz. K eşittir üç için M otuz dört, N ise dokuz. K eşittir dört için M dört yazarsak kırk beş oluyor. N de evet dört yazdık. iki. Gördüğünüz gibi beşi de deneyelim hadi. M eşittir elli altı, N eşittir beş yazarsanız eksi beş. Eksi beş gördüğünüz gibi doğal sayı değil. Demek ki e, K yerine beş yazamıyoruz. Bunu silersek şu şekilde e, soru M'leri toplamını soruyordu. Buradan da cevabın yüz on beş olduğu, şu M'leri toplarsanız şunları, şu yok tabii ki, bunları toplarsanız yüz on beş olarak bulunduğu görülür. Soru iki. N eleman Z olmak üzere n küp artı üç parantez içinde üstü eksi n sayısı tektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima pozitif çift sayıdır? Dediğim gibi daima sorularında olmadığını bir örnekle gösterebiliriz. Tabii önce biz neyi bulmamız lazım? N'yi şu şekilde yazalım. N küp artı üç üzeri eksi n. Biliyorsunuz üslü sayılarda kuvvet eksi olursa ifade rasyonel oluyor. Rasyonel sayılarda tek sayı çift sayıdan bahsedemeyiz. O zaman bu eksi n'nin sıfırdan büyük olması lazım. Bu durumda da n'nin sıfırdan küçük olması lazım. N sıfırdan küçük olacak. Bunu bulduk. Şimdi bu ifade neydi? Tek sayı. Burası ne? Tek. O zaman n küpün ne olması lazım? Çift. Bu durumda n sayısı ne olmuş olur? Çift sayı. Hem çift sayı olacak hem de sıfırdan küçük olacak. O zaman bu n'ler ne olabilir? Eksi iki, eksi dört, eksi altı, eksi sekiz. Şıklarda bunları yerine koyarak hangisinin daima pozitif çift sayı olduğunu görebiliriz. Hemen mesela burada n yerine eksi iki yazarsak on altı eksi on altıdan sıfır olur. Yani pozitif çift sayı değil. Biliyorsunuz sıfırın işareti yok. Bu şık elendi. Zaten burada n çift sayı, iki çift sayının toplamı çift yapar. Burada yerine koymaya da gerek yok. Bir de tek sayı. E, çift tek tek oluyor bu. Bu zaten tek sayı. Bunda bakmaya gerek yok. C şıkkında eksi ikiyi koyarsak yerine eksi iki artı dört karesi buradan da dört yapar. Bu şık oluyor gibi. Bir eksi iki yazıp bir de eksi dördü koyalım C şıkkında. Eksi dördü koyarsak eksi dört artı dört üzeri iki, o da sıfır yapar. Bu da pozitif olmadı. Çünkü sıfırın yine işareti yok. Bu şıkkı da eleyebiliriz. Bunu da elemiştik. Şimdi n kare artı altı kaldı. N kare biliyorsunuz sayıları ne, n'ye ne yazarsanız yazın pozitif yapar. Eksi iki de yazsanız pozitif olur. Eksi dört de yazsanız pozitif çift sayı olur. altı zaten çift sayı. O zaman bu daima çift sayı olur arkadaşlar. Hadi n'nin de olmadığını bir görelim. Eksi dört yazarsanız ya da eksi altı yazarsanız n yerine bu yine sıfır olur. Bu da olmaz. Demek ki doğru cevap D şıkkı olur. Hemen kendine dene diyoruz. İki soru bırakıyorum. Bunun evet cevapları yorumlarda olacak. Videoyu durdurup kendinize deneyebilirsiniz. Birinci soruyu şu şekilde yani yedi x eksi üç, yani öğrenci nasıl tuzağa düşüyor onu anlatacağım. Burada öğrenci x'i bulmaya çalışıyor. Şimdi x doğal sayı demiyor. yedi x eksi üç bir doğal sayı diyor. O yüzden bizim bildiğimiz yedi x'in bir doğal sayı olduğu. Yani şimdi çift sayı dediği için şöyle düşünelim. Burası tek. O zaman yedi x'in de ne olması gerekir? Tek sayı olması gerekir. Yani yedi x'e buradan şey diyebilirsiniz. Yani beş diyebilirsiniz en azından. sıfır, üç de diyebilirsiniz.
E, yedi de diyebilirsiniz. yedi x'e daha küçük sayı demek daha iyi. yedi x'e üç dersek e, burada yedinin katı olanlarla işlem yapabiliriz o zaman. Çünkü e, bunlar rasyonel çıkacaktır. Bunları e, zaten baştan eleyebilirsiniz. yedi x'in e, efendim iki katı altı artı bir, bu da yedi yapar. Bu e, daima tek sayıdır. E, yedi x'in e, yirmi bir x diyor çünkü üç katını aldığımızda burası dokuz artı altı on beş yapar. Bu da daima tek sayı olur. Cevap olur. İkinci soru A B C sayma sayıları A bölü üç artı B bölü beş artı üç C eşittir kırk altı, yani sayma sayıları diyor. Olduğuna göre C'nin en büyük değeri için B artı C toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? B artı C hem küçük olacak, C de büyük olacak. C'nin en büyük olması burada bizi sıkıntıya sokabiliyor. Ama B artı C toplamının en küçük olması için o zaman burada tek çaremiz ne yapmak? B'yi küçük tutmak. O zaman B yerine beş yazacağız. Niye? Payda beş. beşin katı bir sayı yazmamız gerekir. A yerine üç, altı, dokuz yazdığınızda dokuzun burada C'yi on dört olarak e, sağladığını gösterecektir. Yani A yerine dokuz yazarsanız C on dört çıkar. Burada da cevabımız beş artı B çünkü beş, C de on dört, on dokuz olarak karşımıza çıkar.